Herkese selam sevgili arkadaşlar. Uzun bir süredir video atamadım. Sosyal hayatım, dışarıdaki işlerim vesaire derken. Ee, kusura bakmayın bunun için. Şimdi hani geçmiş yıllarda YouTube'u çok kez terk ettim. Bu defa düşünmüyorum terk etmeyi. Ee, bazı zamanlar yoğunluklarım oluyor. O yüzden video atamıyorum. Aklınızda bulunsun. Şimdi ocağın geri kalan günlerinde neler yaşayacaksınız diye şöyle bir göz atmak istedim. Önümde üç adet e, deste var. Birinci destemiz bu, ikinci destemiz ve üçüncü destemiz bu arkadaşlar. Seçiminizi yaptıysanız birinci desteğiyle videomuza başlayalım. Selamlar birinci desteği seçen arkadaşlar. Ocak ayının geri kalanında ne yaşayacaksınız? Buna birlikte bakacağız. Öncesinde Ocak ayının tavsiyesine baktığım zaman sizin için şunu görüyorum. Biraz artık bazı şeylerin keyfine varma vakti geldi. Bu arada kedimin sesini duyabilirsiniz. Odaya girmek istediği için arka planda birazcık bağırıyor. Ocak ayında aslında kartlar ya da enerji diyeyim size. Sizin hayattan keyif almanızı öneriyor. Bunu nasıl yapacaksınız? Bazı şeyleri aslında çok stres haline getirmeden biraz keyif aldığınız şeylere odaklanarak esasında kendinize odaklanırsanız, sevdiğiniz, yapmayı sevdiğiniz şeylere odaklanırsanız ve özellikle kendinizle bu dönem içerisinde vakit geçirirseniz size mental anlamda çok çok iyi gelebilir. Ve dilek dileyin, dileklerinizin aslında gerçek olabileceğine dair de bir mesaj veriyor kartlar. Bu dönem içerisinde sevdiklerinizle de buluşun aynı zamanda. Sevdiğiniz insanlarla bir araya gelmeye çalışın. Yani olabildiğince pozitif enerji yüksek tutmaya çalışın diyebilirim. Yani kötü fikirlerden, düşüncelerden, yalnız başınıza kaldığınız zaman özellikle e, zihinsel anlamda biraz e, sıkıntılı süreçler içerisine giriyorsanız, olumsuz şeyleri düşünüyorsanız, yani hep sevdiğiniz şeylere yönelmek, sevdiğiniz insanlarla vakit geçirmek, sevdiğiniz şeyleri yapmak size çok iyi gelecektir bu dönem içerisinde ve dediğim gibi dilek dilemeyi unutmayın. Şu yirmi günlük süre içerisinde videoyu paylaştığım zamana bağlı belki on dokuz belki on sekiz günlük süre içerisinde özellikle sizin şöyle geçmişe dönüp bir bakacağınızı görüyorum. Hani geçmişinizdeki siz ile şu anki siz aranızda değişen şeylere bakacaksınız. Geçmişte neyi istiyordunuz, şu an ne oldu? Özellikle geçmişinizi, geçmişte yaşadıklarınızı, geçmişinizdeki insanları özleme durumunuz söz konusu olabilir gibi görünüyor. Biraz böyle bir geçmiş özlemi yaşayacak olarak görünmektesiniz. Ee, bol bol işte dediğim gibi geçmişi düşünüp, e, analiz edip bugünle kıyaslama durumunuz söz konusu olabilir. Bazılarınız hatta psikolojik anlamda hani çözümlemelere bile gidebilir, çocukluğunu bile gözden geçirebilir olarak görünüyor.
Burada geçmiş enerjisi çıktığı için tabii şundan da bahsetmek lazım. Hani sadece olumlu anlamda bakmıyorum. Geçmişte yaşanmış mesela bazı şeyler var ve çözümlenmemiş şeyler var. Bugün tekrar gündeme gelebilir. Hani siz bunları çözümleyebilirsiniz diye. Bu travma bile olabilir. Ee, tabii mutluluğunuz bile olabilir. Yani tekrar bir şeyleri çözümlemeniz adına evren size geçmişinizi ya da yaşadıklarınızı, geçmişteki benzer insanları tekrar hayatınıza yönlendirebilir olarak görünmekte. Şimdi arkadaşlar özellikle bu desteği seçenler için konuşacağım. Finansal anlamda önümüzdeki süreçte çok güzel bir evre ve süreç içerisine girecek olarak görünüyorsunuz. Bolluk, bereket sizi bekliyor olarak görünüyor. Bugün bile finansal anlamda bir şeylerin tohumlarını ektiyseniz artık o tohumların büyüdüğünü görecek gibi görünüyorsunuz. Yatırımlarınızdan dönüş alabilirsiniz. Ee, işte banka hesaplarınızda işte faize bıraktığınız parada büyüme e, söz konusu olabilir. Hiçbir kaynağınız yoksa finansal anlamda kendinize kaynak sağlayabilir olarak görünüyorsunuz. Ama özellikle finansal anlamda çok güzel bir evre ve süreç içerisinde sizin gireceğinizi görüyorum diyebilirim. Ailenizdeki kadınlarla bağlantılı olarak bazılarınız için özellikle miras gibi konular gündeme gelebilir. Aile üyeleriniz ya da belki e, aile figürü olarak gördüğünüz kadınlardan e, gelecek e, destek niteliğinde finansal kaynaklar söz konusu olabilir olarak görünüyor. Yani finansal anlamda oldukça iyi bir dönem içerisine girecek olarak görünüyorsunuz ve bu dönemde finans kaynaklarınızı, finansal kaynaklarınızı dış görünüşüne, görünüşünüze, e, kılık kıyafete, aksesuarlara harcamanız gibi durumlarda söz konusu olabilir gibi görünmekte. Kariyer gidişatınızla alakalı ise böyle kara kara düşüneceğiniz bir evre, bir süreç içerisine gireceğinizi görüyorum. Şimdi tabii ki bunu böyle söylemek doğru olmaz ama mesela çalışmıyorsanız belki ne yapacağınızı bilemediğiniz için, belki işler sizi tatmin etmediği için, belki istediğiniz, e, almak istediğiniz bir haber var ama bir türlü gelmiyor. Biraz bekleme enerjisi içerisine gireceğinizi gösteriyor kartlar. Yani beklenen haberler, beklenen işler, istenen işler e, kapılarını hemen açmayabilir ya da e, hemen bir haber alamayabilirsiniz. Biraz çünkü bekleme enerjisi sizin için gösteriliyor. Mevcut bir işiniz varsa özellikle kariyerinizle ya da gidişatınızla alakalı biraz kaygılı düşünceler de sizi alabilir olarak görünüyor. Yani hani ben bu işi sürdürebilecek miyim? Ben bu işte kendimi ispat edebilecek miyim? Yaptığım iş sürdürülebilir mi? Gibi gibi düşünceler içerisinde olabileceğinizi görüyorum. Yani aslında bu desteği seçenler birazcık da evham çalıştıracak olarak görünüyor ama şu an benim gördüğüm kadarıyla bir geçiş aşamasındasınız. Biraz daha beklemeniz gerek belli bir sonuç alabilmek adına.
Yani bir şeyleri çok böyle stresli düşünmek yerine e, siz çalışmalarınızı sürdürürseniz, arayışlarınızı sürdür-, sürdürürseniz ilerleyen süreçlerde istediğinizi elde edebilirsiniz. Şu an sadece çünkü sizin adınıza bir e, geçiş aşaması olarak gösterilmekte. Hani eğitim alıyorsanız da aynı şey geçerli sizin için. Okulu bitirebilecek miyim, bitiremeyecek miyim gibi gibi düşünceler içerisinde de aynı şekilde sizin girebileceğinizi görüyorum diyebilirim. Sadece geçiş aşaması, hani finans açısından iyi olsanız da kariyer sürecinizde biraz e, bekleme noktasında e, durabileceğinizi görüyorum diyebilirim. Aşk hayatınıza baktığım zaman ise özellikle şöyle bir durum gördüm. Bu dönem içerisinde eğer hayatınızda hiç kimse yoksa arayışınız biraz daha ciddi olacaktır sizin. Yani ben ciddi bir ilişki istiyorum, ben artık evlenmek istiyorum, sağlam, stabil bir yapı istiyorum olacaktır ve bu süreçte e, mantıklı adımlar atabilirsiniz. Hatta hiç adım atmayabilirsiniz. Yani o da kendinizi yanlış bir seçeneğe kaptırmamak adına gibi görünüyor. Birçok talibiniz karşınıza çıkacak. Esasında talip e, açısından da oldukça şanslı bir dönem içerisine giriyorsunuz. Ama burada biraz kalbini kapatmış bir insan enerjisi alıyorum. Kalbinizi biraz daha açmanız gerekiyor. Yani bitirme, koparma enerjiniz ya da size gelen bir insanı anda reddetme enerjiniz de çok yüksek görünmekte. Sizin kafanıza uymayan. Ben o yüzden şu tavsiyede bulunabilirim. Size gelecek çok insan var, çok talip var. Ancak sizin biraz kalbinizi açmanız, biraz daha yumuşak olmanız gerekiyor diyebilirim. Bazılarınıza baktığım zaman özellikle hani birine odaklamış olabilirsiniz kendinizi ve onun dışında kimse kendinizi açmıyor olabilirsiniz. Bu saplanıp kalmışlık enerjisi aşk hayatınızda ilerlemenizi durdurabilir olarak görünüyor. Eğer siz birisine saplanıp kalmazsanız, takılı kalmazsanız dediğim gibi aşk hayatınızda çok daha güzel bir evre, bir süreç içerisine girecek olarak da e, görünmektesiniz. Yani aşk hayatınızla alakalı tamamıyla size kalmış bir durum var. Tabii bunun dışında e, özellikle siz kadınsanız ve eril enerjiye çekilen bir yapınız varsa, eril enerjiden hoşlanıyorsanız öyle söyleyebilirim. İki kişiyle bu süreç içerisinde bir gündeminiz olabilir. Toprak grubu Boğa, Başak, Oğlak ve hava grubu Terazi, İkizler, Kova olarak görünmekte. Ama bazılarınız için şu durumu görüyorum. Hani hangisini seçeyim, hangi yoldan gideyim gibi bir kararsızlığın yaşanacağını görüyorum açıkçası. Ama en azından bu şekilde iki fırsatın, aşkta iki fırsatın karşınıza çıkacağını söyleyebilirim. Biri birinden daha büyük olabilir.
Yaş farkı olabilir size gelecek talipler arasında. Ama bir ikilem yaşayacağınızı görüyorum. Şimdi bu mesajı verdiğim için de bana kızmayın ama kılıç yedilisi de çıkmış. Yine bu dönem içerisinde bir yasak ilişki yaşıyorsanız ya da hani size birisi gelir ama bir bakıyorsunuz bu insanın hayatında biri var, görüştüğü birileri var. Bunlar ortaya çıkabilir ve bunları fazlasıyla sorgulama dönemi içerisine girebilirsiniz. Ama şunu söyleyebilirim. En azından kandırılmayacaksınız ya da uzun sürecek bir kandırma süreci yok gibi görünüyor. Diyelim yasak bir ilişki yaşıyorsunuz. Ee, işte görüştüğünüz kişiye diyebilirsiniz ki beni daha fazla kandırmana müsaade etmeyeceğim, bitti bu. Ama şu temada görünüyor aşk hayatınızda sizin. Yani bir şeyleri sorgulama. Hayatınızda biri olur, aklınızda birisi olur, size gelen bir talip olur ama dürüst olmadığını fark edersiniz. Ee, güven problemiyle bağlantılı olarak böyle tartışma ve gerginliklerin yaşanabileceğini açıkçası görüyorum. Bu tip durumlarda gösteriliyor açıkçası sizin adınıza. Benim e, vermem gereken tavsiye zaten şuydu. Kalbinizi biraz açın ama yeni potansiyellere açmanızı e, tavsiye edeceğim. Eğer dediğim gibi yasak bir ilişkiniz varsa ya da böyle üçüncü şahıs bağlantısı olan birilerinden etkileniyorsanız sizi zorlayıcı süreçler içerisine sokabilir bu durum. Zorlayabilir, özellikle sinirsel anlamda da etkili olabilir. O yüzden dediğim gibi yeni bir başlangıç yaparsanız, yeni insanlara kalbinizi açarsanız aşkı, ilişkiyi çok daha rahat yakalayabilir olarak görünüyorsunuz. Bu az önce söylediklerim şu an mevcut bir ilişkiniz var ise de geçerli gibi görünüyor. Ama tabii anlaşmazlıkların belki biraz içeriği değişebilir. Bana ilgi göstermiyorsun, para ya da işle alakalı problemlerden kaynaklı ortaya çıkabilecek sorunlar. Ee, yalanların e, ortaya çıkması, yakalanması, hani bunlarla bağlantılı biraz mücadele dolu bir dönem sizin için görünüyor diyebilirim arkadaşlar. Ama geri kalan e, kartlar sizin için oldukça iyi görünmekte. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci desteğiyle devam ediyorum. Selamlar ikinci desteği seçen arkadaşlar. Ocak ayının devamında neler yaşayacaksınız? Buna birlikte bakacağız. Öncelikle sizin için değnek kralı enerjisi çalışıyor. Değnek kralı enerjisi nedir? Değnek kralı bildiğiniz gibi kendisine güvenen, kendi işini kendi halleden, genelde yönetici, lider insanlara işaret eden bir karttır. Yani şu yirmi günlük süreç içerisinde hayatınızın kontrolünü tümden siz elinize alacak gibi görünüyorsunuz. Ben bunu istiyorum, o zaman bunu yapacağım.
Bu şekilde hareket edeceğim. Hayatımı bu şekilde dizayn edeceğim. Tamamen kontrolü yani siz elinize alacak gibi görünüyorsunuz ve bu dönem içerisinde dışarıya nasıl yansıdığınız, itibarınız önemli olacak sizin için. Ve kendinizi göstermekten çekinmeyecek olarak görünüyorsunuz. Tabii ki bu süreçte imaj, kariyer bu gibi konular dışında da eğlencenize de oldukça vakit ayırabilir gibi görünüyorsunuz. Ama enerjinizin çok güzel bir şekilde çalışacağını görüyorum. Daha hareketli, daha dinamik, daha atak bir hal içerisinde olabilir olarak görünüyorsunuz. Biraz eril enerji aslında burada yükselecek. Yani bir şeyleri başlatabilir, sürdürebilir olarak görünüyorsunuz. Aynı şekilde bitirebilir olarak da görünmektesiniz. Bu süreçte kendinizden başka bir kimseyi dinlemek istemeyebilirsiniz. Yani benim kuralım bu, benim isteğim bu şeklinde bir tavır alabileceğinizi açıkçası görüyorum diyebilirim. Yeteneklerinizi göstermekten de çekinmeyecek olarak görünüyorsunuz. Yani sahip olduğunuz yetenekleri ya da içinize sahip olduğunuz ateşi dışarı tamamıyla yansıtacak olarak görünmektesiniz. Kısacası ateş enerjisi diyelim. Ateşi yakıyorsunuz artık. Ve o ateşle çevrenizi de yakıyorsunuz ama olumsuz anlamda değil. Yani kendinizi bir şekilde fark ettirmeyi başaracak olarak görünmektesiniz. Şimdi önce e, evet bir de tavsiye alacaktım bu ay için. Tavsiye olarak da şöyle bir mesaj geliyor. Hayatını e, bir dengeye, bir düzene oturt. Bu ne demek? Yani iş hayatınız, eğlence hayatınız, eğitim hayatınız, sosyal ortamlarınız, sosyal hayatınız. Bunları bir dengeye oturtmanız lazım. Aşırılıklardan biraz kaçınmanız lazım. Hani e, aşırıya kaçmadan kasıt fazla yemek yiyorsunuzdur, fazla dışarıdasınızdır, fazla içeridesinizdir, fazla alkol tüketiyorsunuzdur. Bir şeyleri artık dengeye oturtmanız gerekiyor ve belli bir beslenme düzeni e, sizin için çok iyi olabilir. Özellikle bu dönem içerisinde sağlığınıza dikkat ederseniz sizin için çok güzel olabilir. Şu yirmi günlük süreç içerisinde karşınıza çok güzel fırsatlar da çıkacaktır. Şanslı bir döneme girdiğinizi söylüyor kartlar. Bu şansları olabildiğince değerlendirmelisiniz. Bu şekilde de bir tavsiye alıyorum. Aslında bu kartlara baktığımda sadece finansal anlamda biraz zorlanacağınızı söyleyebilirim. Yani finansal anlamda şöyle, finans açısından belki biraz beliniz bükülebilir. E, finansal anlamda istediğiniz noktaya varamadığınızı hissedebilirsiniz. Ya da mevcut bir probleminiz, finansal anlamda probleminiz varsa bu sürebilir. Ama bunun dışında tamamıyla bu kadar kötü bir anlam olmak zorunda değil. Diyelim ödemeleriniz var. E, giderleriniz o kadar çok ki gelirlerin bir anlamı yok. Biraz kıtlık psikolojisi içerisinde sizin e, olacağınızı görüyorum. Hani finans açısından birazcık en azından zorlanabilir olarak görünüyorsunuz şu önümüzdeki yirmi günlük süreç içerisinde. Ama onun dışında gördüğüm kartlar güzel.
İş konusunda ya da eğitim konusunda belli bir düzen içerisinde olacağınızı, e, kararlı bir şekilde kartlar hareket edeceğinizi söylüyor. Yani belli bir düzen dediğim işte sekizde e, diyorsunuz ki kendinize sekizde kalkacağım, ders çalışacağım, onda şunu yapacağım. E, yani böyle iş hayatınızda, eğitim hayatınızda belli bir düzen oturtacak olarak görünüyorsunuz. Hali hazırda bir düzeniniz yoksa. Eğer e, bunun dışında tabii çalışmıyorsanız da iş fırsatı karşınıza çıkabilir bu süreç içerisinde. E, ama belli bir düzeni devam ettirme odaklı olacağınızı görüyorum. Sadece bazı şeyler, bazı şeylerin o kadar rutine bindiğini hissedebilirsiniz ki belki genel olarak kariyerinizde bir değişiklik yapmak isteyebilirsiniz. Hatta bazılarınız bu değişikliği yapabilir olarak da görünüyor. Ama işle alakalı, eğitimle alakalı uğraşlarınızın özellikle yaklaşan süreçler içerisinde artacağını görüyorum diyebilirim. Gelelim aşk hayatınıza. Aşk hayatınız konusunda özellikle oldukça şanslı bir evreye girecek olarak görünüyorsunuz. Yani şöyle bir durum gördüm. Evet, aşk hayatınızla alakalı olarak hala çözümlenmesi gereken problemler var olarak görünüyor. Ama artık böyle sorunların, sıkıntıların geride kalacağı bir evre sizin için başlamakta olarak görünüyor. Hayatınızda hiç kimse yoksa yeni bir talip karşınıza çıkabilir. Ve bu talibi tanıma süreci içerisine girebilirsiniz. Bu süreçte belki bir güven problemi yaşayacaksınız ama soru işaretlerinin ortadan kalkacağı, soruların cevaplanacağı bir süreç gösteriliyor. Yani karşınıza gelen bir yeni talip var diyelim. Tanıdınız bu insanı, tamam, bir sürece giriyoruz diyeceksiniz ve yeni bir sayfa açarak bir ilişkiye başlayabilir olarak görünmektesiniz arkadaşlar. Tabii yeni bir talip dedim de e, geçmişinizden aklınızda olan biri olabilir. Aranızın kötü olduğu, sizden özür dilemesi gereken biri olabilir. E, yani duygularını ifade edecek bir insan olabilir hali hazırda. Yani birisinin gelişi var burada. Duygularını belirterek, isteklerini belirte, belirterek, pişmanlığını belirterek gelecek olarak görünüyor. Bu insan hemen bazı şeyler güllük gülistanlık olmayacak dediğim gibi. Tartışabilirsiniz, soru işaretleriniz olabilir. Başta güven problemi yaşanabilir olarak da görünmekte. Yani daha çok ben bu insanın karşınıza gelecek bu insanın samimiyetini sorgulayacağınızı görüyorum. Ama bu sorgulama evresi kapanacak gibi görünüyor ve aşk hayatınıza yeni bir evre ve dönem başlayacak olarak görünmekte. Pek çoğunuz bir ilişkiye başlayabilir olarak görünüyor arkadaşlar. Hayatınızda birisi varsa hayatınızdaki insanla ileri dönük planlar yapmaya başlayabilirsiniz. Aynı şekilde bu evlilikle alakalı olabilir. Ee, yeni bir, şey, daha doğrusu birlikte eve çıkmakla alakalı çok önemli kararlar mesela alabilir gibi görünüyorsunuz. Ama ilişki e, minvalinde baktığımda özellikle hayatınızdaki insanla bağlarınızın daha da güçlenebileceği, gelenekselleşebileceği bir evre, bir süreç olabilir olarak görünmekte. Hayatınızdaki insanla yolculuğa çıkabilirsiniz, seyahate çıkılıp çıkabilir olarak görünmektesiniz. Ee, oldukça güzel bir evreye giriyorsunuz aşk hayatınıza. Aslında kartlara baktıkça pek çok mesaj alıyorum. Yine hayatınızda birisi yoksa uzak mesafe bağlantılı, belki yabancı birileri karşınıza çıkabilir gibi görünmekte. Yengeç, balık, akrep, terazi, ikizler, kova burçlarından insanlar karşınıza çıkabilir olarak görünüyor. Hatta e, bazılarınız için şey olabilir, yani iki kişi gelebilir, biriyle yola girmeyi tercih edebilirsiniz. Ama sonuç itibariyle şöyle başta söylediğim şeyler geçerli. Sonuç itibariyle artık sorunların geride kalacağı ve ilişkilerin başlayacağı ya da mevcut ilişkilerin güçleneceği, ileri dönük bir hale gelebileceği bir evre, bir süreç içerisine girecek gibi görünüyorsunuz arkadaşlar. Evet, benim gördüklerim bunlar. Şimdi de üçüncü desteğiyle devam ediyorum. Selamlar üçüncü desteği seçen arkadaşlar. Ocak ayının geri kalan günlerinde neler yaşayacaksınız? Buna bir bakacağım. Önce e, bu yirmi günlük süreç için bir tavsiye almak istedim kartlardan. Ve şöyle bir mesaj alıyorum. Kartlar net bir şekilde diyor ki önüne bak. Yani hiçbir şeyin seni durdurmasına izin verme. Hiçbir bağımlılığın, hiçbir alışkanlığın, hiçbir insanın seni durdurmasına izin verme. Bu yolda tek başına hareket ediyorsun ve tek başına hareket etmeye devam et. Bir gün, bugün yanında olmasını istediğin insanlar ne kadar istesen bile yanında olmayabilir. Yani kendinden başka güveneceğin kimse yok. Bu yüzden kendi kararlarını alıp kendi kararların doğrultusunda tek başına hareket etmen senin için çok iyi olacaktır. İlerle diyor kısacası kartlar. Bunun yanı sıra şöyle bir şeyden de bahsedebilirim. Hani geçmişinize takılı kaldığınız, aşk bağlamında olur, arkadaşlıklar bağlamında olur, insanlar varsa da artık bu insanları geride bırakıp yeni bir süreç ve evreye girmenin vakti geldi. Kendi gücünüzün farkına tamamen varmalısınız esasında. Karşınıza çok güzel fırsatlar çıkacak, yeni fırsatlar. Bunları bu dönem içerisinde değerlendirmeniz size kesinlikle başarı geç-, getirecektir. İlerle diyor kartlar kısacası. İlerle, hiçbir şeyin seni geride tutmasına izin verme. Yani arkana bile bakma, arkana bakmadan kaç mesajı alıyorum. Şimdi bunun dışında genel enerjinize baktığımda bu dönem içerisinde daha çok kendinizi işe, güce, eğitime, kendinizi geliştirmeyi verecek olarak görünüyorsunuz. Özellikle bazılarınız dış görünüşüyle alakalı bir değişimsel süreç içerisine girebilir. Yani dış görünüşünüz sizin için önemli olabilir. Fiziksel anlamda şöyle değişeceğim, böyle edeceğim, işte, e, spor yapacağım, Hani biraz daha dış görünüş odaklı olabilirsiniz şu dönem içerisinde. Bazılarınız için söylüyorum. Geri kalan kısmınız için ise gerçi gene aynı motivasyonları taşıyabilirsiniz ama işe güce eğitime odaklanma durumu var olarak görünüyor. Yani çabalarınızı ortaya koymaktan çekinmeyecek olarak görünüyorsunuz. Bu dönem içerisinde üretkenliğiniz artacaktır. E, grup çalışmalarına yönelebilir gibi görünüyorsunuz. Ekip çalışmaları gündeminize gelebilir. Başka insanlarla işbirliği yapmak önemli olabilir bu süreç içerisinde ya da kendiniz için, işte kariyeriniz için bağlantılar sağlamaya çalışabilir olarak görünmektesiniz. Ama genel olarak enerjinizi kariyerinize yönlendireceğinizi net bir şekilde söyleyebilirim. Hani kendinizi inşa etme, planlarınız doğrultusunda hareket etme süreciniz söz konusu olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Bunun dışında finansal anlamda bir doyum ve rahatlık durumunun söz konusu olacağını görüyorum. yirmi günlük süreç içerisinde alacağınız haberler, güzel haberler olabilir. Finansal anlamda rahatlama ve doyuma ulaşma durumları söz konusu olabilir gibi görünüyor. Yani minnet duyabilirsiniz. Oh işte hani böyle finansal anlamda rahatım, şükürler olsun diyebilirsiniz. Şükür enerjisini çalıştıracağınızı görüyorum. Güzel haberler alabileceğinizi görüyorum. Bazılarınız için ise özellikle ailenizle ilgilendirecek şekilde güzel bir haber alabilirsiniz. Yani mesela ailenizin bir mal mülk mevzusu var, bir sıkıntısı var tabii ki bu işin bir yerde ama sonunda çözüme ulaşıyor ya da ailecek yaşayacak bir sevinciniz oluyor. Para ve aile konuları ortaya çıktığı için belki bazılarınız için miras gibi gündemler de söz konusu olabilir ve bunlardan gelecek güzel sonuçlar da söz konusu olabilir olarak görünmekte. Ancak bu dönemle alakalı gördüğüm olumsuzluk şöyle: birden çok proje ve sorumluluk üstlenebilirsiniz. Yani aynı anda pek çok şeyle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. İş olur, eğitim olur. Az önce bahsettiğim işte bir yandan spora odaklanmaya çalışıyorsunuz. Bir yandan bir şeylere yetişmeye çalışıyorsunuz. Sürekli bir şeylere yetişme hali ya da çabasının olacağını görüyorum diyebilirim sizde. Bununla bağlantılı olarak çok fazla yükü üstlenmenizden kaynaklı yorgun düşebilir olarak görünüyorsunuz. Özellikle iş ve eğitim gibi konular ki odaklanacağınızı görüyorum bu konulara. Birazcık zorlayabilir olarak görünüyor sizin için. Yani sizi zorlayabilir olarak görünmekte. Birazcık yorgun düşebilirsiniz. E, bu kartın tavsiyesi de, yani değnek onlusunun tavsiyesi de genelde şu yönde oluyor. Yani senin için gereksiz olduğunu düşündüğün, uzun vadede sana sonuç getirmeyecek olan sorumlulukları bir kenara ayır, bırak. Yani asıl şeylerle yola devam et ki seni yavaşlatmasın.
Yani kendi kendinizi yavaşlatabilirsiniz çok fazla sorumluluk üstlenirseniz. Bu tip durumlarda söz konusu olabilir olarak görünmekte. Bazılarınız e, için de e, iş yeri değişikliği olabilir. E, mesela okuyorsunuz diyelim. Şöyle olabilir, sanırım tatile giriyorsunuz. Ee, okul kapanınca, tatile girince kendi memleketinize dönme durumunuz olabilir. Yani yer değişikliği ve taşınmalar da bu dönem içerisinde gündeme gelecek gördüğüm kadarıyla. Bunun dışında gelelim aşk hayatınıza. Aşk hayatınız çok temiz ve anlaşılır bir şekilde çıktı arkadaşlar. Çok kaotik bir süreç yok. Tam tersine çok net enerjiler var. Özellikle ben bu destede e, ateş etkili birisini görüyorum. Yay, Koç, Aslan. Ha, siz de olabilirsiniz ama karşınıza gelecek kişi Yay, Koç, Aslan olabilir. Beni dinleyen erkek arkadaşlarım için ayrı konuşacağım. Özellikle gözü sizin üzerinizde, sizi gerçekten isteyen, eril enerjisi çok yüksek, ateş enerjisi çok yüksek bir kimse gösteriliyor. Tanımıyorsanız tanışabilirsiniz. Böyle bir kimse ile iletişim ve irtibat durumlarınızın olacağını görüyorum diyebilirim. Bu insanla aranızdaki tutku ve çekimin çok yoğun olacağını görüyorum. Belki halihazırda varsa da hani e, bu tutkulu süreçler devam edecek diyebilirim. Aşk itirafları ve mesajlaşmalar görünüyor özellikle bu insanla. Ve bu insandan gelecek haberler var. Yani bu insan sizi gerçekten istediğini, isteyeceğini görüyorum diyebilirim. Hani e, şey diyeceksiniz, hani ben bu insanla bir yola girsem mi girmesem mi? Çünkü bu insanın size stabil anlamda bir adım atacağını görüyorum. Hani şey gibi, ilişkinin adını koymak gibi, bir şeye düzgünce başlayalım gibi, ciddi ilerleyelim gibi bir adımla size gelebileceğini görüyorum ve bununla alakalı bir karar verebileceğiniz çıkmış ki aşk hayatınızda özellikle bu insanla yepyeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Dediğim gibi tanımıyorsanız tanışabilirsiniz ve bir ilişki yoluna girebilirsiniz. Tanıdığınız birisi ise flört döneminden ilişkiye geçebilirsiniz. Bu tip durumlar söz konusu olabilir olarak da görünüyor. Eğer hayatınızda bir kimse varsa da e, bu insanla geleceğe dönük planlar yapacağınızı görüyorum. Seyahat planları gibi durumlar söz konusu olabilir olarak görünmekte. Ama burada ben şunu gördüm. Siz aşk hayatınız konusunda böyle koşturan taraf olmayacaksınız. Yani size geliyorlar artık. Hani sizi istiyorlar ve işte ben seni istiyorum, o yüzden böyle yapacağım dedirtiyorsunuz karşı tarafa. Çok güçlü bir duruş sergileyeceğinizi görüyorum. Bu güçlü duruşunuzda e, karşı cins ya da hemcinsi her neyse e, çekecek olarak görünüyor. Ama aşk hayatınız konusunda, aşk hayatınızda yepyeni bir başlangıç yapacağınız bir evre, bir süreç sizi bekliyor diyebilirim.
Bunun dışında eril enerjiyseniz siz de e, pasif kalmayacağınız bir dönem görünüyor sizin için. Çünkü burada eril enerjiyi çalıştırıyorsunuz. Girişken, ben istiyorum, ben alacağım enerjisi. Tuttuğunuzu koparmak için mücadeleden çekinmeyecek gibi görünüyorsunuz. Ve istediğiniz artık her kimse, istediğiniz diyorum bu arada. İstediğiniz her kimse bu insanla bir yola girme fırsatı yakalayacak olarak da görünmektesiniz. Tamamıyla yeni bir sayfa, gene e, ilişkide, ilişkilerde yeni bir dönem sizi bekliyor diyebilirim. Bazılarınız için de şöyle bir durum gördüm. Ya flört olur, sevgili olur hiç fark etmez. Burada kartlar bazı zaman ufak, bazı zamanlar ufak tefek etkileşimlerden bahseder. Mesela e, romantik bağlamda bağlantınız oldu, olan kişiyle parasal görüşmeler olur, iş görüşmeleri olur, maddi konular mesela, maddi konulara birlikte eve çıkmak bile giriyor. Hani gel birlikte bir eve çıkalım, bunun için bir bütçe ayıralım. Hani bu tip konular da e, söz konusu olabilir olarak görünüyor ama artık aşk hayatınızda güzel bir evre, ciddi bir süreç, tutkudan ciddiyete yol alacak bir süreç sizi bekliyor diyebilirim arkadaşlar. Evet, benim gördüklerim bunlar. Bir videonun sonuna daha geldik arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.